Eğer piyasa gücü tek adamda toplanırsa bu adam bir kral kadar ayrıcalıklı olur. İşte bu krallardan birini anlatacağım bugün. John Rockefeller. Rockefeller ailesinin adını komplo teorilerinde sık sık duyduk. Peki hanedanın reisi John Rockefeller kim? Ticaret tarihinin en cesur ismi mi yoksa rekabeti engelleyerek petrolün fiyatını istediği gibi belirleyen, politikacıları satın alan ticari bir diktatör mü? Ben olanları anlatayım, gerisine siz karar verin. Şimdi izleyeceğiniz hikaye büyük balıkların sadece küçük balıkları değil, diğer büyük balıkları da yemesinin hikayesidir. Hanedanın reisi John Davison Rockefeller. Kendisi tüm zamanların en zengin insanları arasında. 8 kardeşiyle yoksul bir çiftçi ailesinde doğan bir çocuk. Dünyanın en zengin insanı olmak için neler yapmış olabilir? Küçük John, ailesinin parasızlık sıkıntısı yüzünden liseyi yarıda bırakır. Çalışmak zorundadır. 16 yaşındayken ürün komisyonculuğu yapan bir şirkette muhasebeci çırağı olarak işe başlar. Aradan 4 yıl geçer. John 20 yaşındadır. Artık deneyim kazanmıştır. Bir ortağıyla beraber kendi komisyon şirketini kurar. Önceleri buğday, tuz ve domuz eti ticareti yapsa da petrol adı verilen madde onun dönüm noktası olacaktır. O zamanlar petrolün değeri tam olarak bilinmez. Önemsiz bir kaynak olarak görülür. Düşünün, daha motorlu araçlar dahi üretilmemiş. Tren ve gemilerde ise yakıt için kömür kullanılıyor. Kimisinin sadece çamur gibi gördüğü petrolü Rockefeller kara altın olarak görecektir. Petrolün bir gün dev bir sanayiye dönüşeceğini öngören Rockefeller, 1862 yılında şirketini satarak kimyager Samuel Edwards'la birlikte kolları sıvar. O dönemde insanlar aydınlatma için lambalarda balina yağı kullanmaktadır. Petrolden damıtılan parafin yani gaz yağı ise oldukça pahalıdır. Üstelik aniden parladığı için kazalar sonucu insanların ahşap evlerini yakabilecek kadar tehlikeli bir aydınlatma yöntemidir. Bu yüzden petrolün aydınlatmada kullanılması tercih edilmez. Onun yerine ispermeçet balinasının kafatasında bulunan özel bir yağ kullanılmaktadır. Fakat aşırı avlanma sonucu balinaların sayısı oldukça azalmıştır. Artık denize açılan gemiler senelerce eve geri dönmeden açık denizlerde balina aramaktadır. Balina yağı gitgide pahalılaşır. O zamanki teknolojiyle petrol çıkarma işi de hayli zahmetli. Hatta şans işi. Metrelerce deliyorsun, deliyorsun ama elde avuçta hiçbir şey yok. Onca yatırım boşa gidebilir. Rockefeller işini şansa bırakır mı hiç? Petrol çıkarma işlemindeki masrafı ve riskleri görmüştür. Bir damla bile petrol çıkarmadan binlerce üreticiden petrolü satın alır. Kimyager ortağıyla beraber bu işin rafine etme tarafına, yani ham petrolün işlenip daha kullanışlı petrol ürünlerine dönüştürülmesine odaklanır ve aradığını bulur. Petrolün çok ince bir şekilde damıtılmasıyla elde edilen kerosen yeteri kadar homojen olduğunda yanarken aniden parlamamaktadır. Artık lambalarda güvenli ve standart